Daha onlar pamuk pamuk.
Ya da pamuk yazayım abi.
Dayı bıyığına maşallah demişler senin.
<laughs>
He?
Maşallah demişler bıyığına.
Alama diller ya, yakışıklı kibar adam ya.
Eyvallah.
Hala bu kanal şey bizim dünya dünya genelimizde.
Bu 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 yerinde canım.
Bıyıkları dünyaya gidiyor ya.
Evet Nizip biz. Ee, bir de şey soracağım. Bizi nereden takip ediyorsunuz? Onu da yazın da Ali abi merak etmiş.
He. Dondurmacı geldi abi, dolabı diziyor.
Evet.
Gelsin çıksın.
Koçak mı yoksa İmam Çağdaş mı yazmış dayı? İkisinden biri.
Ne?
Koçak mı İmam Çağdaş mı?
Vallahi.
Ne?
Aa, baklavacımız burada.
İkisinin de adı çıkmış. İkisi de değil.
Ha.
Ha, duydun mu? İkisinin adı demiş.
Katar'dan selamlar yazmış.
Ha Katar bak Alday gördün mü? Katar.
Katar.
He. Kirlioğlu'nun orijinalini bulacak.
He.
Ha, o da Karaköy'de mi? Başka köyde mi?
Abla iş bitti ya. Ali Meşab'ın da maşallah meslek çok. Bakkalcılık var, kamyon şoförlüğü var. Ali abinin çok mesleği var. Telefonculuk yaptı. Normalde meslek çok olan adam aç kalır.
Bunda öyle yok ama. Vallahi çele, aynen Çelebioğlu da var, doğru söylüyorsun.
Çelebioğlu daha iyiydi.
Ya Antep'te baklavacı çok. Şimdi zevklerle renkler tartışılmaz. Herkes kendi şeyine göre.
Hepsinin sonunda bir oğlu var ama.
Evet var.
Oğul olmasa tutturamazsın dayı.
Ben ondan da ondan mı tutturamayayım?
Tabii.
Gazi, Gazi Pazarlama oğlum ya.
Ha, aynen öyle yapmam lazım.
Bence de yap.
Veya Gazioğlu.
Ya, yok abi yok. Biz boş ver.
Bak abi motor caddesi olmuş şu an bizim caddemiz. Kilitlenmiş. Bak şunları da çek.
O mavi motorun sahibisinin.
Aa,
Ulan değil de kızın ilacını huzura gider ha.
Yok bende dayı burada.
motorun şeyine koyaydı.
Yok abi. Orada bir arada gider.
Görünüyor mu Halil? Ben elimin altına almaz da ben bunu bitiririm.
La sen ne suyumuzu içmiş la. Alday suyumuzu içmiş bu.
Vallahi içerim ben.
La böyle la oğlum böyle bir bardak nerede bardak?
Bardak İbrahim abi de ikisi de.
Su benim elimin altına kaldığı sürece ben içerim. Hiç yoktur ben. Ben çeker çeker içerim.
Ya tamam da biz biz biz
Al.
Dayı bir yorum gelmiş, okur musun?
biz
Bizim izi yok, ben içerim abi.
Soy ismi oğlu ya. Bir iyi kazanırdı diyeyim.
aynen doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ben suyu abi yanımda durduğu sürece ben hiç içerim. Sudan zararlı gelmez.
Bu da şey ha. <clears throat> Yeni kargo şirketimiz. <laughs> Nazım dayı.
Cumhuriyet Mahallesi'nin gururu vardır.
<laughs>
Hadi motorunu çek de gelsin adam.
Dayı suç sende dayı. Ne gezeyim mahallede?
Abi gel ola.
E tamam lan suç sende ne gezeyim? Başka mahalleden geç.
Ulan damın da dayım ters yönde bile gitmiş, düz yönde gidiyor ya.
<clears throat> Ya işte motor, ya işte anlı ya. Dayı mı anlı? <clears throat>
Arkadan da geldiler.
Dayım dedi Cumhuriyet Mahallesi'nin gururuyum diyeyim.
Ne ha? O düdük çalan kim la?
Arkada biraz var. Elleme dur. Çek sen. Trafik böyle hayrola yoğunlaştı. Ne bu araba geliyor.
Benim açana gelişim geliyor, cenazem geliyor, bilmiyorum ki ne.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Bu kim lan?
Efendim abi. Tamam Ali abi, seni seviyorum. Hemen alıyorum. Ali abim doğru bir şey söyledi. Ben de doğruya. Eğri eğri doğruya doğru diyorum.
Cuma Ünsal Başkanım da başta söylemiş. Başkan Cuma Ünsal. Sahil işlerden.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Göksel Bey. Görüşmek üzere tekrardan. Ya ne oldu? Dükkan kapandı mı?
Yok kapanma olur da.
İbo.
Su mu istiyorsun?